Herkese merhabalar. Ben BalansFX Araştırma Birim Müdürü Faruk Toker. Piyasalarda bugün Euro ve İngiltere bölgesinden açıklanacak olan PMI rakamlarını takip ediyor olacağız. Saat 17.45'te de Amerika'dan öncü PMI rakamları gelecek. Paritelerdeki genel durum Euro dolar 1.0545 bölgesi üzeri kısa vadeli pozitif beklenti ön planda. Yükselişlerde gün içinde takip edeceğimiz ilk direnç bölgesi 1.0685. Yükselişlerin devam etmesi halinde 1.0725 ve 1.0765'e kadar yukarı yöndeki hareketlerin devamını görebiliriz. Sterlin dolar 1.2130, 1.2240 bölgesi üzerinde kısa vadeli pozitif beklenti ön planda kalmaya devam ediyor. Gün içindeki birinci destek bölgesi 1.2240, ikinci direnç bölgesi 1.2335, üçüncü direnç de 1.2410. Dolar Japon yeni 138.05 ana direncinin altında kısa vadeli negatif yöndeki görüntüsü devam ediyor. Satışların devam etmesi halinde 137.05, 136.30 ve 135.55 destek seviyelerini takip ediyor olacağız. Dolar Türk Lirası 18.40-18.50 bölgesi üzerinde kısa vadede pozitif beklentimiz ön planda. Takip ettiğimiz birinci direnç bölgesi 18.65 olurken bu seviyenin yukarı yönde kırılması halinde 18.70 ve 18.76 bölgelerini hedeflemesi ihtimal dahilinde. Ons altın 1776 bölgesi üzerinde kısa vadeli beklentimiz pozitif yönde devam ediyor. Takip ettiğimiz ilk direnç bölgesi 1786, ikinci direnç bölgesi 1795, üçüncü direnç bölgesi de 1805. Gümüşte 22.25 ana destek bölgesi üzerinde kaldıkça alım yapmaya devam edelim. Pozitif beklenti ön planda. Yükselişlerde takip ettiğimiz ilk direnç bölgesi 23.30. Bu bölgenin kırılması halinde 23.50 ve 24 seviyelerine kadar yükselişlerin devamını görebiliriz. Ham petrol 78.02 ana direnç bölgesinin altında kısa, orta ve uzun vadeli beklentimiz negatif yönde devam ediyor. Geri çekilmelerde ilk etapta 74.90 desteğini takip edeceğiz. 74.90 bölgesinin kırılımı halinde 73.45 ve 72 bölgesine kadar satışlar devam edebilir.
DAX 14.335 bölgesi altında kaldıkça orta ve uzun vadeli pozitif olsa da kısa vadeli beklenti negatife dönmüş durumda. Kısa vadede geri çekilmelerde takip ettiğimiz ilk destek bölgesi 13.860. Bu bölgenin kırılımı halinde 13.725 ve 13.500 destek bölgelerine kadar satışların devam etmesi görülebilir. Nasdaq tarafında da 11.670 bölgesi altında kaldıkça kısa vadeli negatif beklentimiz devam ediyor. Bugün itibariyle takip ettiğimiz destek bölgesi ilk olarak 11.190, ikinci destek 11.030, üçüncü destek de 10.845 bölgesi olacak. Bitcoin 17.820 bölgesi üzerinde kısa, orta ve uzun vade pozitif beklenti ön planda. Yükselişlerde birinci direnç bölgesi 17.530. Bu bölgenin kırılımı halinde 17.925 ve 18.250 dirençlerine kadar yukarı yönde bir potansiyel taşıyor Bitcoin. Herkese bol kazançlı bir gün dilerim.